Ağzındaki sakızı şişirip şişirip arsız arsız.
7'de. Bir daha söyler misiniz?
Takmış koluna elin adamını ben orta.
Oyun Feneri'nden herkese merhaba arkadaşlar. Arma 3'teyiz bugün ama oynamayacağım. Bir duyuru tarzı bir şey yapacağım. Arma 3'ü indirdim. Selçuk'u bekliyorum. Selçuk da indirecek. Bir sorunları oluştu bilgisayarıyla alakalı. Selçuk indirdiğinde inşallah Arma 3 oynayacağız birlikte multiplayer olarak. Normalde düz Arma 3 değil fakat bizim yaptığımız bir yöntem var. Onu burada söylemiyorum ama yani beta ile ilgili bir şeyler. Hiç açıklamaya gerek yok. Öyle bir şeyler işte. Kendi kurduğumuz server'a gireceğiz. Kendimiz bot atacağız. Yani gerçek insanlar olmayacak. Ama Arma 3'ü ben satın almayı düşünüyorum. Selçuk da satın alırsa eğer. Birlikte multiplayer kapışabiliriz. Yani bu duyuru neydi? Arma 3 videoları gelebilir. Kesin değil çünkü Selçuk bazı sorunlarla karşılaştı işte. Onları çözebilirsek oynayacağız. Çözemezsek de DayZ Stand Alone mu yani öyle bir şey. O geliyor. 5 Kasım'da gelecek dediler ama yani 10 da olabilir. Ama Kasım'da geleceği için Steam'den direkt indirip onunla birlikte oynamayı planlıyoruz. Baya güzel videolar çıkabilir ortaya. Takipte kalın mı diyeyim, ne diyeyim yani, kaç kişi var zaten izleyen yok yani. Yok yani, kişi yok. 20 abone mi ne var lan? Neyse. Buradan 20 abone sevgiler. Zaten 20'nin 3'ü benim yan hesaplar. Biri Baran, biri Selçuk. Yeter artık yani, 5 kişi miyiz, 6 kişi miyiz, neyiz? Öyle. Öyle yani. Ne diyeyim? Arma 3 videoları gelebilir diyeyim. Bu kadar yani. İyi, kapatıyorum videoyu. İyi günler.